Bener kafana diken batacak.
O, o yüzden söylüyorum.
Aa, ne oluyor?
Aha gitti. Aha gidiyor.
Selam herkese. Bugün bizim için bahçemizde çok önemli olan bir yeniliği sizle paylaşacağız. Nedir bu? Damlama sulama sisteminin ana hat borularını yer altına almak. Bu uzun bir süreçti. Kurulumuyla, kullanmasıyla, tecrübe etmesiyle hemen sizinle paylaşmak istemedik. Bir süre geçmesini bekledik. Şu anda sistem oturdu ve kullanıyoruz artık. Fikirlerimizi de paylaşacağız sizle. Videoda sadece kurulum aşamalarını tek tek e, madde madde görmeyeceksiniz. Kurulum esnasında arkadaşlarımızla da çok güzel vakit geçirdik. Neler yaşadık, başımızdan neler geçti hepsini izleyeceksiniz. Hadi gelin bakalım.
Sebze adalarına ve hatta bütün bahçeye yeraltı damlama sulama sistemi döşeyeceğiz. Ama bu yeraltı damlama sulama sisteminin sadece ana boruları yer altında olacak. Ee, yer altında olan şöyle gelen boru, örnek veriyorum. Buradan bir tane nipel çıkaracağız ve adaları sulayacağız. Aynı şekilde zeytin ağaçlarını ve bağımızı da bu şekilde sulayacağız. Boruyu nereden götüreceğiz biraz sonra size detaylı göstereceğim. Kazarken de anlatırım bir yandan. Kepçe gelecek biraz sonra. Daha doğrusu eskavatör mü, o küçüklerden biri gelecek. O şekilde kazımını yapacağız. Borularımız hazır. Borular geldi. Bir dört beş gün sürecek bu iş diye tahmin ediyorum. Damlama sulamanın ana hat borularını yere almaya başladık. Yeni bağa beş sıra damlama borusu çekeceğiz. Bu buradan devam ediyor. Bağın yanında da zeytin var. Zeytinlere de buradan e, tarlanın sonundaki e, ana hattan vereceğiz damla sulamaları. Bu şekilde yaklaşık bir elli altmış santimetre derinlikte kazılıyor. Çapa makinesiyle falan giderken herhangi bir şekilde zarar vermeyelim diye makineye. Şu anda bu kazılan yer. Buradan gidip zeytin ağaçlarımıza ve buradan arkadan yeni bağımıza doğru gidecek. Sebze adalarımıza da şuradan şöyle gelen ve bunu kanala bağlanan bir hat olacak. Boruları döşerken hepsini anlatacağım zaten. Lateralleri. Nasıl yapıyoruz? Hangi yere kaç tane e, delik açtık? Yukarıya damla sulamayı verdik. Hepsini yavaş yavaş anlatacağım. Umarım faydalı olur size de.
Şuradan başlayıp gelsek sonra bir geri kalanını da buradan yaparız.
Olur. O zaman bunu buraya getirelim. O sıra oraya yapacağımızı buradan götürürüz. Hiç uğraşmayız.
Tamam sen bilirsin sen.
Hiç fark etmez, sen bilirsin.
Fark etmiyor mu şekliniz?
Ben sabah beri <laughs> uğraşıyorum, çalışıyorum. Benim kafam şu anda çok çalışmıyor. Senin söylediğini yapacağız.
Bu kaç metreydi?
yüz.
Orası kaç metre şöyle?
yüz. Yani bu yüz, o doksan altı.
Bir tane bir boya şuraya gitti.
Aynen öyle. O yüzden bir boy oraya. Bunun mesela elli metre böyle. elli metre oraya gidecek. Kalan elli metresi de şeyden, şu köşeden karşı yan komşuya kadar gidecek. Yani orası bir otuz metre falan filan.
Yani keseceğiz.
Evet, bir tanesi kesilecek.
Oraya bir tane gidecekse onu götürüyoruz. Bunu buradan götürüyoruz.
Okey, anlaştık. O zaman kestere gelecek. elli metre açınca oraya keseceğiz. Kalan da öbür tarafa götüreceğiz.
Tamam. Anlaşıldı mı kızlar?
Yes.
Bir. İstersen rahat dur.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. <laughs> Bekliyorum makasım elimde.
Şey, biraz bana doğru git, sen orada sıkışma. Şey abi, öbür tarafa geçsen bro.
İyiyim iyiyim ya.
Bener kafana diken batacak.
O, o, o yüzden söylüyorum. Burada ha, ben buradan böyle yürüyeceğim. Ben ortadan gideceğim için sıkıntı yok.
Tamam çok kenardan şey yap.
İçine girip hamster gibi götürsenize.
Evet, sen git sen.
Bizim boy yetmez. Siz ikinizden biri yapabilir onu.
Bunu aslında
Hayret bir şey ya.
sana doğru gel.
Şimdi olduğu yerde patinaj mı yaptıracağız?
Önce şuraya bir rahat, rahata çıkalım. Biraz rahata çıkalım. Şuraya düşünelim.
Hadi vurduruyoruz. Bir, iki, üç.
Allah. Ya. Geldi. Şimdi şunu o tarafa doğru açacağız ne kadar gerek.
Aga.
Dikkat.
Yok.
Tut, Allah.
Toparladım, toparladım. Tamam, bırak. Yes.
İstersen yere bırakalım onu.
Sen bırak bana bunu. Ben şu an biraz önce tersim. Tamam, aynen ben tutarım. Sen dön paten.
Hemen oradan.
Çıkamam. <laughs> Şaka. Küçük bir şakaydı.
Bu yeter mi sence şöyle?
Yetmezse bir tane daha böyle sonuçta şuradan alacaksın. Öyle yapa yapa git.
Gideceğiz.
Yuvarlanma ha. Evet, asıl sırta dikkat et dediğin gibi.
Tutayım mı onu orada?
Bir tur daha açar mı şuradan?
O taraftan gel. O taraftan gel.
Al bunu.
Ya geliyorum geliyorum.
Sen
Oh.
Yürüyeyim mi ileri?
aynen geçebiliyorsan aynen sen çekerek git. Aynen öyle.
Dur. Yeter galiba bırak. Bırakmadım.
Aç bakalım onu.
Gelmedi ucuna.
Tamam ben
Biraz daha çek o zaman. Bir yarım metre şey olsun. O büyüklük yeri keseceğiz. Ne kadar büyüklük olduğunu bildiğimiz için tamam.
İyi mi?
İyi.
Bence öyle durur mu?
Durmazsak bırak o zaman aynen.
Ben bunu burada tutarım, rahat olun.
Aha gitti. Aha gidiyor.
Hoşça kal.
Şuna tut. Yürüyeyim mi?
Yürü yiyelim. Evet arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
Yürüyeyim mi? Şunu alayım.
Bir tane daha.
Biraz daha. Aha. Tamam mı?
İyi.
Bence tamam.
Nereye bırakalım artık? Bu tarafa mı bırakalım?
Ha buraya.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok. Yani en kolay neresi oraya yani öyle söyleyeyim. Şöyle gidelim.
Çağla diyor ki ben bunu döndüreyim mi?
Ne?
Yapabilecek misin? Yani bir şeyler yapabileceğini düşünüyorsan dene. Olmazsa geri al.
Açarız bunu ya sonra zaten keseceğiz ya da bırakacağız.
Tamam. Evet, bir şeyler yapmak istedim. Tamam, tamam. Sağ tarafta görmüş olduğunuz otların içindeki bitki bezelye olup üç dört gün içinde hasata gelecektir.
Bener'deki ifade şey, konumuz bu mu şimdi? <laughs> Canım, Bener'le biraz yer mi değiştirseniz?
Yok yok bir şey yok.
Ben derin nefes almıyorum diyor. Yorulmuyor mu ya?
Allah Allah, adamda bütün güç.
Ama sanki daha çok
Ben sanki yoruluyor gibi sesler çıkardım. Ah!
Sana güldürüm.
Oh! Yandım Allah! Dur, burada ne yapacağımıza bir karar ver.
Bu zeytini de geçireceğiz. Sonra boşlukları alacağız. Diyelim ki burası elli metre ya. Şu hareketleri yaptıktan dolayı elli beş metreden kesmeyelim.
Keseceğiz diyelim değil mi? O zaman dibe kadar götürüyoruz.
<laughs> Ve arayı düzelteceğiz sonra.
Bir dakika, bir dakika. Dur.
Bekliyoruz. Alayım bunu da.
Yok. Tamam. Tamam.
Selim Bey'in <laughs> muhteşem.
Şunu geçirip bir tarafa doğru yatıralım. Geçti.
Koy bakalım böyle.
Sana doğru yatıralım istersen. Ha?
Olur, mantıklı. Şey üstte kalsın çünkü keseceğim şey.
Evet.
Sağ ol. Havayla şey yapıyor.
Aa, ne oluyor?
Bir şey var. İçinde hava var büyük ihtimal çünkü iki ucu kapalı ya bunların.
Aa. Evet.
Bu borular ne olacak?
Bunlar yeraltı damlama sulama boruları.
Neresinden damlayacak?
Neresinden damlayacak bebeğim? Anlat bize.
Tamam. Videoda anlatır.
Evet.
Boşuna şey yapmayalım. Ben oradan dinlerim o zaman. Hangi pazar yüklenecek? <laughs>
Direkt dalga yer altında su bundan gelecek. Sonra burada mesela şurada ağaç var ya.
Evet.
Şurada ağaç var. Bu, bu hortuma, buna tam onun olduğu yerden yukarıdan şöyle bir delik açacağız. Ona küçük damlama, arkandaki damlama borusu var ya.
Evet.
Ondan koyacağız. Toprak üzerinde bir tane vana olacak küçük. Bu vanaya da bu sırayı bağlayacağız. Ben bu sırayı sulamak istemiyorsam bunun vanasını kapatacağım.
Ha, wow.
Bütün bahçeye su gidecek. Ben geri sulamak istiyorum, sulamak istemiyorum. Aç kapı yapacağım.
Anladım.
O kadar.
Meşakkatli ama sonrası çok rahat bir iş.
Şey değil yani. Ondan sonra
Tek tek hepsini o zaman hor boru yukarı çıkıp delikle vana koyacağım.
deleceğiz. Aynen öyle. Bunların hepsini tek tek.
Oh my god.
Şimdi babamla da yarından itibaren başlayıp bunları tek tek deleceğiz, çıkaracağız. Sonra kepçe gelecek. İşte bitirdik ya. Hepsi hazır yukarıda, kepçe gelecek. Tutacağız biz. Dökecek, dökecek, dökecek. O kepçe kapatacak. Elle kapatmayacağız bunları. Mahvoluruz yoksa.
Şöyle alsak.
Kardeş benim boyum sen gibi değil. Boruları bu şekilde kazdığımız hatta döşedik biliyorsunuz. Şimdi damlama boruları için bu ana hat borusu üzerinde delikler açacağız. Sonra taktığımız bu contaya bu şekilde deliksiz damlama sulama borusunu ek yapıyoruz. Şu şekilde bir saniye odaklasın. Şu. Bunu şuraya oturtacağız.
Burada bir tane eksik oldu.
Şöyle oturuyor. Bağın deliksiz damlama borularını taktık. Şu anda deliksiz damlama borularına çeşmeleri takıyoruz. Vanaları daha doğrusu. Böylece istediğimiz hattı kapatıp istediğimiz hattı açabileceğiz burada. Ve en sona şuradan yer altından boruyu yukarıya doğru çıkaracağız. Ve bir tane vana takacağız oraya, büyük vana. Dirsek normalde burada olacak. Buradaki ilk üzüm sırasından çok fazla uzun. Arası çok fazla var. O yüzden toprağı şuradan şöyle kazıp Şuralarda bir yerde dirseği çıkarmak istiyoruz. Daha doğrusu vanayı çıkarmak istiyoruz. Hem bu kadar uzun olmasın, hem araçlar buradan karavanlara doğru park ettiğinde geri geri gelirken buna vurma riskleri olmasın. Çok yol dışında çünkü bu. Şu anda kazacağım burayı. Bu tarlanın bu ucundaki çıkış. Bir tane de şu en sona koyduk. Bir tane de karavanların arkasına koyduk. Evet. Hattı bağladık. Su kaçağı var mı contalarımızda diye. Şu anda hatta su verdik. İdareten şöyle bağladık. Normalde yer altına alacağız. Bir her tarafı gezeceğiz bakalım. Şu anda üzümlere on beş sıra eski üzüm, beş sıra yeni üzüm, iki sıra da şurada Ar- Arbekin İspanyol zeytinimiz var. Onlara su verdik. Bakalım. Bu tarlanın en ucundaki vana. Bu hatta dalgıç pompaya en uzak nokta. Su buraya gelince ileriye doğru kontrole başlayacağım bakalım. Ama yaklaşık iki yüz metre boru var. O borunun hepsinin dolması bir süre zaman alacak. Sonrasında da damlama borularımız ana hat borularından yukarıda olduğu için bu borunun içi sürekli dolu olacak. Her sulama yaptığımızda tekrar tekrar borunun dolmasını beklemeyeceğiz yani. Biraz boşalttım vanayı. Bütün o deldiklerimiz çıktı. Hem de havaya aldım. Bakalım, bekliyoruz. Evet. Damlama başladı.
Çok iyi. Buradan damladı. Şimdi hat üzerinden yürüyeceğiz bakalım. Kaçak var mı? Süper. Burada yok. Şu ileriye gideceğiz. Var. Yok. Burada bir tane vana çıkmış. Bu ondan dolayı. Şurada bir tane kaçak var. Şundan kaçırıyor bakın. Şunun bir tane daha sokulması gerekiyor içeriye sanırım. Bakın. Bakalım. Yok. Bunun contası yamuk takılmış. Şuradan bakın eziyor. O yüzden bunu yenileyeceğiz. Burada kaçak yok. Burada kaçak yok. Şu su bu vana açık kalmış biraz önce. Bu su onun suyu. Şu ana kadar bir tane var. Kaçak yok. Şöyle bakıyoruz. Burada da kaçak yok. Şu iki sıra zeytine sulama verdim. Buralardan akıyor. Burada da kaçak yok. Ana hat borularında damlama borularını çıkarmadığımız yerleri kepçeyle kapatmaya başladık. Diğer yerleri sızdırmazlık problemini tam olarak çözene kadar kapatmayacağız. Sonra elle dikkatli şekilde kapatacağız ki kepçeyle kapatırken borularda kırılmasın.
Dün damlama borularının çıktığı yerler haricinde sadece düz boru, düz ana hat borusu geçen her yerini kepçe kapattı. Damlama borularının yukarıya çıktığı yerlerde kepçe bunu buradan böyle ittiriyor, içeriye atıyor. Şu boruların kırılma ihtimalini sıfıra indirmek için buraları elle kürekle kapatıyorum. Boruların altını dolduruyorum önce. Buraya atıyorum. Yumuşak toprak atıyorum. Tezekli olmuyor, kırılmasın diye. Sonrasında dolduruyorum araları. Bir de sızdırmayı minimize etmek için diyeyim. Şu şekilde alüminyum folyolar kullandık. Alüminyum folyo demeyeyim. Ee, alüminyum e, yapıştırıcı gibi. Bulunuyor bunlar, biliyorsunuzdur. İşe yarar yaramaz bilmiyorum ama sızdırma problemini minimize etmek için böyle bir şey yapalım dedik. Şimdi burayı bu şekilde böyle elle dolduracağım sona kadar.
Damlama sulama hattının son evresi olan, son aşaması olan gübre tankını da bağlıyoruz. Yer altından gelen su şuradan şöyle bütün ağaçlara, bitkilere gidiyor. Ama bir tane gübreleme tankı koyduk buraya. Giriş ve çıkışı buradan verdik. Hatta bunu bağlayacağız bu şekilde. Şu anda onun bağlantılarını yapıyoruz.
Kıstıkça ses değişiyor. Açık.
Evet.
Buradaki basınç yükseldi şimdi.
Evet, tanka ver çünkü.
Ses yapıyor.
Sistem kurulumu tamam. Ana hattan gelen su tankın aşağısındaki vanaya bağlandı. Su içinde dolduktan sonra gübreli su buradan da gelip hatta bağlanacak ve hattan bütün yer altındaki ana hatta gidecek. Şu ana hat borusu suyu gübre tankına girmeye zorlamak için bunu bu şekilde yarım açık yapıyoruz. Burayı kapattığımız için su mecbur buradan dolaşıp tankın içinden buradan gidiyor. Bir süre bu şekilde gübreleyeceğiz. Ondan sonra gübre bittiğini düşündüğümüz anda kapatacağız. Yine Yine eski haline getireceğiz. Videomuzu izlediniz. Gelelim düşüncelerimize. Ee, bu sistemi yaklaşık üç aydan beri kullanıyoruz. Burada dördüncü yazımızı doldurduk. Bugüne kadar yaz sonunda bahçede yabani otlar o kadar fazla oluyordu ki Ağustos ayında pes ediyorduk ve sonbaharın gelmesini bekliyorduk baş edemediğimiz için. Bu sene ise ilk defa yabani otlara karşı verdiğimiz savaşı biz kazandık. Bahçede çoğu yerde yabani ot neredeyse ya hiç yok ya da çok rahat şekilde temizlenecek kadar az. O bizi çok rahatlattı. Sistemde problemler var mı? Biliyorsunuz yer altındaki nipellerden su sızmaması için bir malzeme kullanmıştık. Bahçede yaklaşık elli adet yer altından çıkardığımız damlama sulama borusu var. Bunların sadece iki tanesinde kaçak olduğunu biliyoruz, düşünüyoruz. Niye biliyoruz, düşünüyoruz diyorum. Mesela şurası, buradan bir tane hat çıkıyor ve burada ot var. Bu otlar çıkmadan önce de uzun süre sulama yaptığımızda toprağın üstü nemleniyordu. Aynı şekilde bir tane de burada var. Bu ikisini müsait olduğumuz bir zaman açacağız. Tekrar bakımını yapıp kapatacağız. Bunun dışında bu şekilde nem tutan veya bu şekilde otlanan herhangi bir çıkış yok. Herhangi bir kaçağımız yok diyebiliriz. Bu sistem bizi hem zamandan kazandırdı hem de çok ciddi su tasarrufu yaptık. Videomuzu izlediniz. Bu şekilde bir sistem ihtiyacı olanlara umarım faydası dokunur. Son olarak videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi kaçtım ben.